Yeter artık. Dün gece askerden kaçtık, bu gece kasabaya indik. İki gece oldu uyumadık. Daha da mı bekleyeceksin?
Gelecek. Bu sefer gelecek.
Kimsenin geleceği falan yok. Başlarım böyle aşka. Ben yatıyorum arkadaş.
Vallahi sen ne kadının halinden anlıyorsun ne erkeğin. İstiyorsan uyu Peçeli.
Bunda anlamayacak ne var? Kendi kendine gelin güvey oluyorsun. Ayşe'nin umurunda bile değil senin burada beklemen. Akrep. Seni sokacaktı.
Sağ ol. Hadi be Ayşe.
Hadi gidelim artık. Ağaç olduk burada.
Nereye gideceğiz? Dağdayız işte. Her yer aynı.
Kasabaya.
Kasabaya mı? Niye?
Karargâhın bahçesinde atımı gördüm. Gidip almam lazım onu. Sen de bana yardım edeceksin.
Bir at için hayatımızı tehlikeye mi atacağız?
Ayşe için atabiliyoruz ama öyle mi? Nişanlın için beni peşine takıp koşa koşa kasabaya iniyorsun. Askerlerin arasına karışıyorsun. Ama mesele benim atım olunca...
<laughs> Yahu aynı şey mi? Birisi at, birisi nişanlım. İkisi bir mi?
Hepsi bir. At, avrat, silah. Erkek adam için hepsi bir. Sen otur da Ayşe'ni bekle. Ben tek başıma kurtarırım.
Peçeli dur. Tamam, ben de geliyorum. Başını belaya sokacaksın, aklım sende kalacak.
Arkadaş, aklın bende kalmasın. Bana böyle çıt kırıldı muamelesi de yapma. Hem yeter artık bu kadar yarenlik. Sen yoluna, ben yoluma. Kısmetse görüşürüz bir gün artık.
Peçeli. Gitme. Başına bir şey gelecek.
Benim başıma bir şey gelmez. Asıl sen kendine mukayyet ol.
Yunus kesin haber vermiştir. Bir aksilik oldu yoksa. Belki de Yüzbaşı Ayşe'yi eve bırakmıştır.
Nevzat! Nevzat! Yetişemedim, gitmiş. Ödüm koptu.
Ayşe. Ayşe. Epey geciktin.
Halletmem gereken bazı meseleler vardı.
Ne gibi?
Çok yoruldum. Biraz oturalım mı?
Gel. İyi misin?
İyiyim.
Sende bir haller var. Ne oldu?
İyiyim dedim ya Nevzat'cığım. İyiyim.
Niye gözlerime öyle bakıyorsun? Bir şey mi oldu?
Yok, hayır olmadı.
Herkes iyi mi? Hı?
Hı hı.
Şenlikler esnasında tatsız bir olay meydana gelmedi değil mi?
Yok, hayır.
Dün gece meydanda Zeynep'i göremedim.
Biraz rahatsızdı. Evde istirahat ediyordu.
Halim'den ne haber? Vilayete gönderildi mi yoksa hala burada mı? Halim nasıl oldu Ayşe? Ayşe, Halim'i sordum.
Halim öldü Nevzat.